Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Youtube'da Zafer Şık kanalımızda Osmanlıca kelime okumaları gerçekleştiriyoruz. Evet. Bu dersimizde arşiv metinlerinde geçen dua cümleleriyle ilgili metin içerisinde geçen dua cümleleriyle ilgili bazı okumalar gerçekleştireceğiz. Hemen Bismillah diyerek metnimize başlayalım arkadaşlar. Evet. Burada Z harfi Y ve Dal bu arkadaşlar zide zide ziyade etsin Allah artırsın anlamında kaf dal ra he kadruhu evet onun kadrini kıymetini arkadaşlar Allah artırsın evet zide kadruhu ya yani o kadri artırılsın diye dua edilen kişiye hitaben yazıldığı için böyle bir ifade var arkadaşlar zide kadruhu ya. Evet, bir sonrakine geçelim. Evet, bunu da arkadaşlar mim, vav, wow, mim, ye, muma, elif ve lam birleşmiş ileyh, muma, ileyh. Yani işaret edilen adı geçen kişi. Abd, abd, sonra elif, lam, N B V Abdün Nebi yazıyor arkadaş isim yani Abdün Nebi Zide Allah ziyade etsin artırsın sat bu lamelif sala şu ha de h var sala hu hu arkadaşlar zide sala hu hu sala yani salihlik Allah onun salihliğini artırsın anlamında bir ifade burada da baba s yazıyor. Evet. Zide salahuhu babası. Evet. Muma iley Abdünnebi zide salahuhu. Bir e sonra yine geçiyoruz. Evet. Burada bir ayın lam ve ye. Burada Ali yazıyor arkadaşlar. Bakın. Ali. Ali. Z harfi. Z harfi yukarı kalkmış. Yeni keşifesi bu zide şu mim arkadaşlar şu c şu dal harfi burası birleşmiş yani. cim harfi bu arkadaşlar mecduhu zide mecduhu yani mec mecid, mecid ululuk demek arkadaşlar onun Allah onun ululuğunu artırsın zide mecduhu ya yani birine bir metin gönderilirken işte bu metin kısacası söylüyorum şu kişiye gönderilmiştir babında. İşte Ali Zide Mecduhiya hüküm ya da hüküm ki gibi geçen bir ifade arkadaşlar. Ali Zide Mecduhiya. Bir sonrakine geçelim. Burada Sin, Lam, Ye, Mim, Elif. Şurada Nun var arkadaşlar. Süleyman yazıyor. Süleyman Zide ilmuhu zide ilmuhu. Allah onun ilmini artırsın. Kimin o? Süleyman'ın. Arkadaşlar zide ilmu. Zide yani artırsın, çoğalsın anlamında. Tabi sadece e, zide kelimesi kullanılmıyor. Zide bu arkadaşlar. Bazen e, zidet noktası burada. Zidet. Evet. Zidet. Bazen zadet ıı, kullanılıyor. Bazen da'me kullanılıyor arkadaşlar. Bazen de da'met. Da'me devam ettirsin. Allah onun işte falan önce özelliğini devam ettirsin gibi manasında bir kelime. Da'me, da'met aynı anlamda arkadaşlar. Bunlarla da ilgili örneklerimiz var. Evet, sonrakine geçelim. Burada arkadaşlar mim vav bu la elif Mevlana. Mevlana ne hangi manadaydı arkadaşlar? Hazretleri efendimiz saygı değer anlamında bir kullanılıyor arşivlerde. Ee, onu söyleyelim arkadaşlar. Mevlana istefe arkadaşlar yani bilmiyorsam Yunanistan'da bir yer adı şu an. İstefe kaf elif dat ye sin ve ye kadısı arkadaşlar istefe kadısı zide yine aynı fazluhu Allah onun faziletini artırsın. Evet burada Mir yazıyor. Mir Hasan. Mir Hasan zide mecduhu. Mecduhu geçmişti zaten. Mecduhu'ya ve limni kal A'sı. Limni kal'ası. Kafanın noktası yukarıda. Evet. Mir Hasan zide mecduhuya ve limni kal'ası. işte naibine neyse arkadaşlar dizlarına. Dizdardır muhtemelen naib olmaz. Kale sorumlusuna dizler deniliyor. Evet. Bir sonrakine geçelim. Şimdi Evet, yeni bir kelimemiz bu arkadaşlar. Burada zide kadruhu mehuma. Zide kadruhu arkadaşlar kadruhu olsaydı, sadece bir he olsaydı. Tek bir kişi. Tek bir kişinin Allah kaderini arttırsın bir dua. Ama şu hüm arkadaşlar. He değil de hüm gelmiş. Hüm çoğul demek. Onlar demek. Yani demek bundan önce Üç ve daha fazla kişinin ismi geçmiş. Çünkü Arapça'da çoğullar üçten başlar. İşte Ahmet, Mehmet, Hasan gibi arkadaşlar. Burada yani Allah onların kadrini e, ziyade etsin. Zide kadruhuma. Kadruhuma. O hü, hüma değil arkadaşlar. Hüma. O sayıda iki yoludur. Hüm, hüm kadruhuma. Yani onlara anlamında. Evet. Buradaki unutmayın arkadaşlar. Buradaki hüm onlar demek. Sadece H olsaydı kadruhum tek bir kişi. Müzekker kadruhum onlar. Eğer hüme olsaydı şöyle hüme olsaydı o ikisi olurdu arkadaşlar. Kadruhuma olsaydı o ikisi olurdu ama burada kadruhum diye geçmiş. Bunlar tamamen müzekkerler için arkadaşlar. Ee, onu söyleyeyim. Burada da şu kelime kalıp ifade olarak, olarak hüküm ki arkadaşlar. Hüküm ki. Zide ruhum'a hüküm ki. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir sonrakine geçiyoruz. Evet. Zide. Evet. Zide. Allah ziyade etsin. Artırsın. HIFZUHU Hefzuhu. Allah onun korunmuşluğunu artırsın. Zide. HIFZUHU arkadaşlar. Evet. Zide. Hefzuhu bu. Bir sonrakine geçiyoruz. Burada arkadaşlar Artık farklı bir örnek var. zidet şeklinde. Bak, bunu şu harf nun harfi değil, nun da bu şekilde yazılabiliyor ama e, e, divan'da arkadaşlar bu t harfi. Unutmayın, zidet Allah ziyade tirsin. Burada faza, faza iluhu, faziletler demek. Faza il. Şu f, şu DAT şu elif arkadaşlar. Şu iki çizgi olan hemze lam ve h harfi fazailuhu faziletlerini zidet fazailuhu Allah onun faziletini faziletlerini artırsın anlamına bir dua cümlesi zidet fazailuhu nun şu nun nin ekleri var ya arkadaşlar o fazailuhu nun evet burada t sin lam y ve mim teslim yazıyor arkadaşlar zidet fazailuhu nun teslim. Geçiyoruz. Burada demek ki dua cümlesiyle aynı bir ifade arkadaşlar. Burada kadı, kaf harfi, dat, ye, sin, ye, kadısı yazıyor. Evet burada kadısı, mev, şu lam elif. Lam elifin üstündeki na, mevlana yazıyor arkadaşlar burada. Me, vav harfi, lam birleşmiş. lamelifin lam elifi nunla birleşmiş. Mevlana, Burası arkadaşlar Kadısı Mevlana yani e, Efendimiz Hazretleri anlamında e, aynı anda mesela genelde bu Mevlana ifadeleri genel itibarla kadın naip gibi kişiler için kullanılıyor arkadaşlar. Mehmet Elif Sin Ayındal Esat Mehmet Esat Zidet Feza İluhuya Evet burada Feza Orada Hemze, Lan ve He Evet ya Evet kadısı Mevlana Mehmet Esat Zidet ya Yani ona yazılmış bir emir, bir hüküm. Başka bir kelime yine arkadaşlar zidet bu T harfi maaliye maaliyuhu. Yani ululuk, yücelik demek maali. Allah onun ululuğunu e, ziyade etsin. Maali yuhunu hu nun. Şu arkadaşlar. Nun harfi bu şekilde. Nun, nin ekleri bu şekilde yazılıyor. Zidet maali yuhu nun. Bu da mutta sıf sondaki f harfi. Arkadaşlar normalde bu kaf harfi ama divanede hem f hem kaf bu şekilde yazılabiliyor. muttası mutlaka kendi içerisinde bir ayrıntısı vardır. Evet elif harfi şûvav harfi arkadaşlar lam dal ye gayn ve ye olduğu muttasıf olduğu zîdet maaliyuhu'nun muttasıf olduğu yani vasıflandırıldı. Farklı bir kelime örnek daha doğrusu bu elif harfi bu şekilde yazılıyor. be ra elif he ye ve mim İbrahim yazıyor arkadaşlar. İbrahim zidet terfi fezailuhu evet şu hemzeydi tarafından evet tarafından İbrahim zidet fezailuhu tarafından bir sonrakine geçelim sade e, zidet t harfinin imlasına bakın fezailuhu nun zidet faza iluhunun. Bir sonraki ne geçiyoruz? Evet, yine aynı örnek. Burada İbrahim yazıyor. Bu Elif dal H ve Mim İbrahim et hem. İbrahim et hem zidet faza iluhu. Zidet faza iluhu. Bir sonraki ve arkadaşlar. ve B, Sin ve he Bursa yani Bursa Kadısı. Bursa Kadısı. Zidet Fazailuhu Ya Hüküm ki. Evet. Ve Bursa Kadısı Zidet Fazailuhu Ya Burası da hüküm ki idi arkadaşlar. Hüküm ki. Geçelim Yine zidet arkadaşlar faza iluhunun i elif harfi ayın lam elif harfi lam elif harfi mim, mimle birleşmiş ma yazıyor mat. Evet zidet faza iluhunun i elamat şu t harfinin değişik bir imlası. Bakın bu da t bu da t ilamat ilam Arkadaşlar, bir işi resmi bildirme anlamında ilam, tekil ilamat çoğulu. Şimdi burada arkadaşlar, zîdet rütbetehü, zîdet rütbetehü, Allah onun rütbesini artırsın. Yalnız bu dua cümlesi arkadaşlar müslimlere has, yani genelde Allah işte Müslümler için Allah işte onun şanını, izzetini, iclalini artırsın diye dua edilirken ecnebiler için böyle bir dua edileceği zaman Allah onun rütbesini artırsın. Dünyevi bir hani artık başaysa neyse arkadaşlar rütbesini artırsın. Ne halinde bir ifade. Zidet rütbetühü. Zidet rütbetühü arkadaşlar. Bir sonraki ne içelim? Arkadaşlar artık bu da demin başta söylemiştik. işte zide zide zidet ya da zadet ve daame var arkadaşlar. Devam ettirsin. İşte dal harfi ilk başı bu Da harfi elif harfi geldi da. Şöyle söyleyeyim. Dame Yani devam olsun, daim olsun. Elif harfi, kaf, b, elif, lam ve he. ikba Luhuya arkadaşlar. Dame ya Burada bu B'nin noktası. Şu Y arkadaşlar. Buranın noktası. Dame İqbaluhuya Allah onun iqbalini daim etsin. Şimdi Bu V wow, harfi arkadaşlar ve meva minva elif lam ve ye burası ve mevali yazıyor. Mevali i tamlamalı okuyoruz. Fiham. Evet. Mevali i fiham. Zidet faza ilu hu ya. Evet. Ve mevali i fiham. Zidet Faza iluhu ya arkadaşlar. Daha doğrusu özür diliyorum. Faza iluhum. Özür diliyorum. Faza iluhum. Yani onların faziletlilerinin anlamında Allah ziyade etsin. Faziletlerini ziyade etsin. Ve mevali ifiham zidet fazailuhum Biz bunu e, okumuştuk. Tekrar almışız. Neydi bu? Mir Hasan Zide Mecduhuya ve Limni Kalesi ya da Kalası. Şimdi burada Ayın Peltek Semim şunun harfi arkadaşlar. Osman yazıyor. Bu da B ve Kef. Bey. Osman Bey. Zide yazmış. Ondan sonra bu kelimeyi kararlamış, ikbaluhu kelimesini kararlamış arkadaşlar, zide ikbaluhu kararlamış, ikbaluhu kararlamış sadece, zideden sonra buraya bir t katmış. Yani diyor ki bunu zidet diye oku, zidet, burada da maaliyuhu, zidet, maaliyuhu, zide ikbaluhu çizilmiş, iptal, zidet, maaliyuhu okunacak. Silki, sin, lam bu da kef harfi arkadaşlar. Silk. Silki, silkil daha doğrusu. Ee, silkil şu e, ee, lameli harfi leali silkil leali askeri ye. Evet. Silki, silkil. Le Ali askeriye arkadaşlar. Bir sonrakine geçelim. Ne diyor? Burada elif, lam, sin Es seyyid, hasan, kaf, p, şu vav harfi, şu dal, şu elif, bu kapıdan Kapudan, kaptan yani kapıdan Zide, kadruhu. Zide, kadruhu. Geçiyoruz. Burada arkadaşlar dal harfi. Demin dameyi görmüştük görmüştü. Burada da m ve t yazıyor. Arkadaşlar da met. Elif harfi mim ve t ile birleşmiş. Da met ife tu hu tu Şimdi da met ife tu İffet kelimesi ife tu ha ile ismetuha dua cümlesi olarak de hanımlar için kullanılıyor arkadaşlar. Yani e, müennesler için o ifadesi ha ile söyleniyor. İffetu, mesela müzekerler için kadru hu, yani müennesler için ha. İffetu ha şeklinde. Damel iffetu ha, tek bir kişi için. Eğer çoğu olsaydı hima ya da hüma akışa göre arkadaşlar olurdu. E, i̇kisi aynı hem müzekerler hem müennesler için aynı arkadaşlar ve ve zidet mesela ilk terkipte damet geçti. Sonra da da e, e, aldı arkadaşlar. Zidet burada da ismetuha yazıyor arkadaşlar. Ayın saat, mim t ve h ismetuha. İsmet ne günahsız arkadaşlar. Masum günah işlemeyen. Evet ismetuha bu da nın eki arkadaşlar. Damet iffetuha iffetuha ve zidet ismetuhanın yani Allah onun iffetini daim etsin, ismetini e, ziyaret etsin anlamında bir dua cümlesi. Farklı yine bu da arkadaşlar da met yazıyor. Daha met ismetuha. Burada biraz daha açık. Demek ki tam tersiydi arkadaşlar. Demin daha e, Burada damet ismetüh, ismetüha ve zadet. Za, Zâ, şu dal harfi bir de te. Zadet iffetüha. Ayin, f harfi, ten noktası şurada. Bu da ha. İffetüha. Müennes olduğu için ha geliyor arkadaşlar. Böyle h ve elif. Burada yine dal harfi, elif, mim ve te. Damet, maaliyuhunun tahtı lam bu harfi liva tasında bu şekilde yazılıyor arkadaşlar. Dame maaliyuhunun tahtı livasında geçiyoruz. Bu kadarmış arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda 11. dersimizde kelime okumalarımızda Osmanlı Türkçesinde geçen dua cümlelerini okuduk. Ne ne, ne nasıldı arkadaşlar? E, zide, zidet, zadet, dame veya damet şeklinde geliyordu. E, i̇şte ikbal, ikbaluhu, kadruhu, mecduhu, iclaluhu, izzuhu. Ondan sonra e, burada geçmeyen okumadığımız kelimelerden işte omruhu. E, ondan sonra e, birçok e, kelime gelebiliyor arkadaşlar. Mühendisler içinde işte iffetuha, iffetuha, ismetuha geliyordu. Yani arkadaşlar bunlara dikkat ederseniz inşallah rahatlıkla bu tür kelimeleri, terkipleri de okuyacağınızdan şüphemiz yok. Teşekkür ediyorum. Youtube'da Zafer Şık kanalımızda bir dersimizin daha sonuna geldik. Lütfen kanalımıza abone olmayı, derslerimizi beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.